Merhaba arkadaşlar. Bugün oyun programlama dersi için yaptığım ödevimi tanıtacağım sizlere. Direkt oyunu başlatalım. Gördüğünüz gibi önce kayıyor. Daha sonrasında biz böyle kontrol tuşlarıyla bunu oynatabiliyoruz. Ve böyle de düşüyor. Bu kadar. Küreye eklediğim rigid body sayesinde yere düşüyor. Ve burada da kürenin hareketi için kodlar var. Kodlarımı da göstereyim. Burada da kodlarım var. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.